Merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar diyor şarjımız kırılıyor uçtan. Bozuluyor. Daha yeni aldıydım. Öyle böyle. Şimdi arkadaşlar biz çıkma bir şarj aldık. İşte markasını söylemeyelim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ucu boş. Şöyle yapsanız çat, böyle yapsanız çat. Şimdi arkadaşlar elimizde bir kalem var. Kalemin önünden bir açıyoruz arkadaşlar. Ama kalem bitmiş olsun. Şimdi bitmemiş olursa bir de değerlidir filan kızan filan olur.
İçinden bu çıkacak. Önemli olan sizin işinize bu.
Evet arkadaşlar bu yay. Bu yayı arkadaşlar şu uçları kalın kalın. En kalını değil de şuradan bir açın. Tırnağınızın olması gerekiyor arkadaşlar, yoksa açın.
Yoksa geçiremezsiniz çünkü ucu biraz kalın olduğu için oradan geçmeyecek.
Evet arkadaşlar geçmeyecek. İsterseniz makasla ucunu kesin. Berkaycığım makası verir misin oradan? Teşekkürler. Arkadaşlar beceremediyseniz şuradan şu kalın yeri şu makasla zor kesiliyor ama arkadaşlar.
Kesildi mi?
Kesilmedi.
Kesildi gibi bir şey. Ben bir deneyeyim bakayım. Ver bana bir de ben deneyeyim.
Arkadaşlar zor bir iş.
Bunu biraz güç gerektiriyor.
Arkadaşlar zaten kalem bitmiş. Bir de yayını alınca at çöpe gitsin arkadaşlar. Gerekmiyor kalem bir daha. O yayı alabilirsek. Melih alacak. Arkadaşlar şimdi şarjımız
Demir olduğu için makasla kesmiyor.
iyiye benziyor zaten şarjımız arkadaşlar. Ama biz daha
Ben bunu açabilirim herhalde ya.
açabilirsen. Makas da yaramadı arkadaşlar.
Açtım bak, isterseniz açtım ben.
Arkadaşlar bakın makasla bile kesmeye çalıştık, kesilmedi. Yani o kadar sağlam oluyor.
Yani çok sağlam.
Evet arkadaşlar. Şimdi ucuna şöyle attık şöylece. Sonra bunu yaptık ha. Şöyle ilk başa getirelim. Buradan tutuyorum. Ve arkadaşlar ben yapmaya çalışıyorum.
Bir de arkadaşlar şimdilik kamera kullanmıyoruz çünkü kameramız var da pili çok kötü ama gerçek görüntülü videolarımıza başladığımızda kameramızda faaliyete geçireceğiz.
Arkadaşlar ilk de makasla kestiğimiz için biraz sıkıntı oluyor. Arkadaşlar olmadı şu an. Çünkü şurayı da biraz açalım.
Yeni yay getirelim istersen. Bir tane daha kalem getireyim.
Yok. İşe yarar sanki.
Makasla biraz kurcaladığımız için sıkıntı oldu.
Kurcaladık arkadaşlar. Arka tarafından takmayı deneyeceğim. Bu sefer makasa hiç ellemedim.
Arkadaşlar zor bir iş. 10 dakikamızı alıyor.
Ama değecek yani. Şarj aletiniz boşuna kırılmayacak, eskimeyecek.
Ömürlük olacak. Ama arkadaşlar şimdi sadece kırılmamasını sağlıyor. Bazen şarj falan da patlıyor yani.
Çok takarsanız ısınır falan, patlama şansı var.
Volta gelince de arkadaşlar biz beceremedik. Kadın eli değecek illaki.
Yani biz doğru düzgün açamadığımız için bir de ben deneyim istersen olsun.
Bir de sen dene. <laughs> Beceremedik arkadaşlar.
Şöyle takalım bakalım. Şu taraftan deneyeceğim ben de yine ya. Taktık ya bunu şimdi. Şöyle tutarsak belki.
Melih becerdi. İşte kadın eli deyince oluyor dedik arkadaşlar. <laughs> Şarj etmede hiçbir sıkıntı olmuyor arkadaşlar. Sadece ve sadece şarjınız kırılmıyor uçtan.
İstersen o devamını da sen getir.
Ömürlük.
Ben başını yaptım. Sen de devamını getir.
Ömürlük arkadaşlar sadece. Ama arkadaşlar yüksek volta gelince patlayabilir, o bizden değil.
Makası şöyle kenara koyalım ama o şey olmasın.
Mesela arkadaşlar benim bir arkadaşım vardı. Koca fabrikaya gitti ve tabletinin şarjını taktı. Ucunda zaten demir vardı. Ama fazla volt geldi şarjına, güm elinde patladı. Çocukta sıkıntı yok da şarjda sıkıntı var şimdi. Sonuna da geldik. Bu ucu en son takmak çok zor arkadaşlar. Şöyle bir şekilsiz yaptık makasla yaptığımız için. Ama hiçbir sıkıntı olmaz. Arkadaşlar şunu şöyle. İşte böyle arkadaşlar, en son takmaya zaten gerek yok. Arkadaşlar uç böyle bir şey oluyor. Biz dengesiz yaptık.
Geçebilirsin. Tabii biz biraz bükülmüyor arkadaşlar.
Çünkü
O bükülse bile hiçbir şey olmuyor. Çünkü çok kırılmıyor. Yay olduğu için hiç kırılmıyor burası.
arkadaşlar biz biraz kötü görünebilir ama siz daha iyi yapabilirsiniz. Biz ilkten makasla uğraştık. Bugünkü videomuz bu kadar arkadaşlar. Beğendiyseniz beğendime, beğenmediyseniz beğenmedime tıklayın.
Beğenmeyi.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz.